Yalnızım ben, çok yalnızım.
Okunmayacağını bile bile. Köşeli parantez. Bir yol vardır. Hayatın içinde birçok yol vardır. Her biri seni farklı dünyalara, yaşam tarzlarına sürükler. Bazen içinde olduğun durumun etkisiyle istemesen de bazı yollarda yürümek zorunda kalırsın. Bazen bu yoldaki yanlışlara inanır olursun. İçindeki sevgi, dostluk özlemi gerçekleşiyor dersin. Her şeyin iyi gittiğini düşünürsün. En kötüsü nedir biliyor musunuz? O kadar yol yürüdükten sonra yürüdüğün yolun inandığın yol olmadığını anlamak. Bu yolda harcadığın emeklerine üzülürsün. Tekrar geriye dönmek sana oldukça zor gelecek. Geride bıraktığın insanlara ne cevap vereceğini düşünürsün.
Artık dönsen de dönmesen de, ne çıkar beni sevmesen de, bir kadehim var bak elimde, hasreti içiyorum.
Ya Allah diyerek geriye dönersin. Bıraktığın yolda seni bekleyenlere sarılırsın. Ben ne yaptım dersin. Hayat boyunca birçok yol çıktı karşıma, her birini çoğu zaman denemek zorunda kaldım. Bir hedeflerim vardı ve bana sunulan birçok yol. Hangi yol olursa olsun, birlikte yürüdüğün insanlar bir süre sonra yoldan çıkıyor. Çoğu zaman yalnız kalıyorsun. Hedefleri olan, menfaatlerini düşünemeyen lider insanların yaşadığı sorun bu işte. otuz beş yıl önce belirlediğim hedeflerimi hala kendi tercihim olan yolda yürümeye devam ediyorum. Çoğu zaman patika yolları zaman kazanmak için yürüdüm. Kimi zaman koştum. Hala hedeflerime maalesef ulaşamadım. Oysa ki ömür de bitermiş, bunu hiç düşünmedim. Hedeflerimi benden sonraki vatan evlatlarına bırakacak bir yol daha var önümde. Şimdi o yoldayım. Allah'a şükür ki yetiştirdiğim çoğu insan vatan için çalışmaya devam ediyor. Büyük yolda kazanılan başarı bu olsa gerek. Büyük Türkiye daha da güçlenecektir. Nurettin AMBAROĞLU, eğitimci yazar.
Artık dönsen de dönmesen de, ne çıkar beni sevmesen de, bir kadehim var bak elimde, hasreti içiyorum.